Sayın Atavatan YouTube kanalımızın izleyicileri, sizleri Türkmenistan gündemi haber bültenimizde hoş gördük. Haber bültenimizde sizlere sunacağımız haber başlıklarımız şöyle. Türkmenistan Bakanlar Kurulu toplandı. 8 ayın ekonomik büyüme rakamları. Türkmenistan uluslararası uçak seferlerinin rotalarını arttıracak. Türkmenistan'ın BM Güvenlik Konseyi'ne adaylığı. Türkmenistan Bakanlar Kurulu toplandı. 8 ayın ekonomik büyüme rakamları. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedow tarafyndan Bakanlar Kurulu toplantısı video konferans eşliginde gerçekleştirildi. Toplantıda Ocak-Ağustos aylarındaky ekonomik büyüme rakamlary açyklandy. Gaýry safi ýurt içi hasyla büyüme orany %6.2 düzeýinde gerçekleşdi. Türkmenistanda büyük sanayi ve sosyal tesislerin inşaatı devam ediyor. Bunların arasında yeni yerleşim yerleri, konut binaları, saglyk ve eğlence merkezleri, okullar, anaokulları ve daha birçok tesis bulunmaktadır. Bu dönemde genel olarak üretilen ürünlerin hacmi geçen yılın aynı dönemine göre %11.4 oranında artty. Ocak-Ağustos döneminde parakende ticaret cirosu 2021 yılının aynı dönemine göre %10.5 oranında yükseldi. 2021 yılının aynı dönemine kıyasla tüm finansman kaynaklarından sağlanan yatırımların hacmi %7.5 oranında artış gösterdi. Ocak-Ağustos aylarında devlet emtia ve ham madde borsasında 199 işlem seansı gerçekleştirildi. 24.173 sözleşme kaydedildi. Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yapılan çalışmalarda bu dönemde 11 sergi ve 34 konferans düzenlendi. Türkmenistan uluslararası uçak seferlerinin rotalarını arttıracak. Türkmenistan Devlet Başkanı Bakanlar Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Bu toplantıda Ocak-Ağustos döneminde tüm sektörlerdeki yapılan çalışmalar değerlendirildi. Türkmenistan Bakanlar Kuruluna bağlı Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı Genel Başkanı Mehmethan Çakiyev, ulaştırma sektöründeki genel durum hakkında bilgi verdi. Türkmenistan Devlet Başkanı raporları özetleyerek ulaştırma sektöründeki çalışmaların önemli olduğuna dikkat çekti. Türkmen lider bu bağlamda uluslararası uçak sefer rotalarını ve uçuş sayısını arttırmak için teklifler hazırlamaga talimatı verdi. Türkmenistan pandemi sonrasında uluslararası uçak seferlerini tekrar başlatmak için çalışmalar yürütüyor. Hali hazırda Türkmenistan'dan Dubai, Moskova, Kazan, Frankfurt kentlerine tarifeli seferler yapılmaktadır. Türkmenistan Türkiye hattında ise charter uçuşları devam etmektedir. Eylül ayında Türkmenistan Hava Yolları ve Türk Hava Yolları tarafından toplam 16 çarter seferinin yapılması öngörülmektedir. Türkmenistan'ın BM Güvenlik Konseyi'ne adaylığı. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açyklamaya görä, Türkmenistan Birleşmiş Milletlerin birçok kurumlaryna adaýlygyny gösterýär. Dışişleri Bakanlygyndaky açyklamada Türkmenistan şu aşağıdaky BM ýapylaryna adaýlygyny ileri sürecek. 2031-2032 ýyllar üçin Güvenlik Konseyi, BM Genel Kurulunyň 79-njy oturumynyň başkan ýardamçysy, 2026-2028 ýyllar üçin Birleşmiş Milletler Ekonomik we Sosial Konseyi, 2024-2026 dönemi üçin Birleşmiş Milletler Çocuklara Ýardam Fonu Ýürtme Kurulu, 2025-2028 dönemi Istatistik Komisyony. Sayın Atavatan YouTube kanalymyzyň seyircileri, bu ve buna benzer haberlerimizi atavatanturkmenistan.com haber sitemizden takip edebilirsiniz.